Nasıl kaçacak bu arkadaş? Şöyle bir slow yiyelim biz de.
Hmm.
Oo, çok iyisiniz beyler. Çok iyisiniz. Öldük mü?
Şey. Yo yo.
Tamam abi. Tamam, o da öldü abi. Devam ederim. Çok da güzel devam ederim.
Flash attılar.
Tamam Azir. Görmediniz değil mi siz Azir'i? Tamam sen dön, sen dön, sen dön.
Göremedim.
Sen dön, sen dön, sen dön.
Ben döneyim.
Sen de ya, sen dön dediğim Orianna kanka, ne yapıyorsun ya?
Oğlum ne?
Kanka dönüyordum ben.
Kanka sen dön dediğim Orianna abi, sen de ne yapıyorsun? Ya abi maç bitiyor, Sante ne yapıyor? Bitti ki. Bitti. Bitti bitti.
Yo yo, bitmedi bitmedi.
Boşuna bırak uğraş, bitti. Abi bu çocuk ne yapıyor bu? Bitti kanka, bitti. Bitti, ben öldüm ya, bitti kanka. Ya vallahi delireceğim lan ben bu eli nasıl